Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, bebek yeleği, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta böyle buz mavisi, bebe mavisi bir ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğin bakın böyle sevgili izleyicilerim. Rendeli, arasında düzleri olan bir örgü. Arka yüzü de bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Yine böyle kolay bir, zevkli bir örgü sizlere anlatacağım. Zaten benim çoğu videolarım hepsi böyle kolay, herkesin yapabileceği tarzda bir örgüler paylaşıyorum. Şimdi rendeli diyoruz burasına. Rendeli olan yeri için 3 ilmek, kenarında da bir ilmeğimiz var. Araşı olan, toplamda 4 ilmek. Düz olan yeri de 3 ilmek, yine kenarında bir araşa 4'er ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Şimdi örneğimize geçelim. Bugün şöyle iki tane rendeli, bir de aradaki düz olanı anlatacağım. İlmeklerimi attım. Alt ucuna hiç lastik falan örmedim. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz, yani yapacağınız modele göre lastik de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. İlmeklerimi attım. Bakın hemen arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi şöyle ördüm. Sonra bir tane düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3. Yine bir düz, 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Burası arka yüzü örgümün. Bir düz, 3 ters. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra bir araşı ördüm. Bakın 3 tane de ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3. Bir araşa, 3 düz. Tam tersi. Arka yüzde ters ördük. Burada da düz örüyorum. 3 düz, bir ters olarak modelimi bakın devam ediyorum. Arka yüzde de aynı şekilde düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. 3 ters, 1 düz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi bakın 3 düz 1 ters, 3 düz 1 ters. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bir tane burada ters ördüm. Bu 3 tane İlmeğimi bir önce doladım. Sonra aynı anda bakın haroşa örer gibi kestim. Tekrar bir ilmek doladım. Bir tane ters ördüm. Şimdi ortadaki 3 ilmeğimi de düz örüyorum. 2, 3. Yine arada bir haroşa örüyorum veya ters. Şimdi bir ilmek doladım. 3 ilmeği aynı anda haroşa örer gibi kestim. <clears throat> Bir doladım. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Modelim bakın <clears throat> bu şekilde. <clears throat> Arka yüzün görüldüğü gibi örüyorum. Tersleri ters. <coughs> Çok affedersiniz, düzleri düz örüyorum. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters olarak arka yüzde modelimi tamamlıyorum. Şimdi tekrar <clears throat> bakın bir örneğim oldu değerli izleyicilerim. Şimdi ikinci model için aynı şekilde bir tane ilmeğimi ters ördüm. 3 tane ilmeğimi de düz örüyorum. 3 düz, 1 ters. Hiçbir değişiklik yok. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde. Sadece bir sıramızda rendeli olan yerini yapıyoruz. Şimdi arka yüzdeyiz yine. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum bakın. 3 ters, 1 düz. 3 ters, 1 düz olarak devam ediyorum modelime. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım sevgili izleyicilerim. Şimdi yine ikinci modelin kuruluşunu anlatacağız. <clears throat> Biraz yavaş anlatacağım. Şöyle kenar ilmeğimden sonra bir tane burada haroşa ördüm. Sonra bir ilmek doladım. 3 ilmeği haroşa örer gibi aynı anda kestim. Bıraktım ve tekrar bir ilmek doladım. Yanında bir haroşa ördüm. Şimdi bu aradaki 3 tane de ilmeğimi yine düz örüyorum bak. 1, 2, 3. Yanında bakın bir tane haroşa var. Sonrasında yine bir ilmek doladım.
3 ilmeği haroşa örer gibi aynı anda kestim, bıraktım. Bir doladım. Bir haroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın iki örneğim oldu sevgili izleyicilerim. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz ördüm. Yani bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters olarak devam ediyorum. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Şimdi <clears throat> ön yüzde tekrar görüldüğü gibi öreceksiniz. Bir ters, 3 düz, sonra bir ters, 3 düz. Arka yüzde de bir düz, 3 ters. Ön yüze geldiğimiz zaman yine az önce göstermiş olduğum gibi bu işlemi yapacaksınız sevgili izleyicilerim. Bir ters, sonra bir dolayıp üçünü aynı anda kesiyoruz. Zaten bakın modelimizde de belli. Şöyle biri yeşil, biri mavi. Harika bir model oldu. Hem de basit, kolay, herkesin yapabileceği bir örgü değerli izleyicilerim. Umarım videomu beğenip beğen tuşuna bastığınızda görürüm ben de beğenip beğenilmediğini. Bugünlük bu kadar. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.